Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte Roblox Mega Parkur oynayacağız. Ve ben parkura daha yeni başlayacağım. Birkaç kere bitirmiştim aslında. Ama en baştan başladım sizin için. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Ben en baştan başlayacağım. Geri gidip. Geri gitmek de zor oluyor. Evet arkadaşlar, buradan yeni başlıyorum. Bu ilk parkur. İlk önce buradan gidiyoruz. Bundan iki tane yapmışlar. Öldüm. Arkadaşlar mobilden biraz yavaş çekiyor. Bu yüzden sorun olabilir. Ya geçemedim şurayı. Evet arkadaşlar, bu videoya kesinlikle abone olun. Renkli renkli çok hoşuma gitti bu bölüm. Hangilerine basıyoruz? Anlayamadım ki. Buradan gidiyormuşuz dedim. Kaybettim. Bu arada bu 3 bölüm olabilir veya 6 bile, 6 olmaz da 3 falan olur herhalde. Çünkü uzun süren bir parkur serisi. Ben bitirene kadar uzun sürdü yani. Arkadaşlar normalde ben çekmeden önce ilk bitirdiğimde çok hızlı bitirmiştim. Kısmet işte. Ya. <laughs> Arkadaşlar sürekli kaybediyorum. Şu anda takıldım yani. Aa, ne oldu? Oyunda mı bir şey oldu? Bana mı bir şey oldu? Uzun zamandır oynamıyordum. Bitirdim dedim de. <laughs> Ben bitirdim dedim ama kaç yıldır bitirdim. Yıl olmamıştır, ay olmuştur. Yüksekten yüksekten gidiyoruz sanırım. Evet arkadaşlar, toplardan atlıyoruz. Ah! Evet arkadaşlar, şu an düştüm. Ya zor geçiyorum şu anda. Normalde hızlı geçiyordum.
Bu biraz diğer parkurlardan farklı. Aslında aynı ama ben şu farklılıklardan bahsediyorum. Girince direkt parkura girmiyor. Birkaç şey istiyor. Yani <laughs> buna böyle hemen giremiyorsunuz. Ve ben şu sesi çok seviyorum. Bir parkuru bitirdiğimizde, yani bir parkur dediyse şu topları bitirdiğimizde şöyle kare oluyordu. Ona basınca onun sesi çıkıyordu. Sesi çok güzel oluyordu. Evet arkadaşlar, şu anda birkaç kişi oyuna girdi. Yani bu video biraz uzun sürecek demek. <laughs> Cevap vereyim ya, ayıp. Evet, bir şey yazdı ama maalesef yanlış yazdım arkadaşlar. Arkamda mı? Nasıl arkamda? Arkamda, önümde mi? Evet ama neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Devam ediyoruz. Buraya sabahtan beri deneyip duruyor birisi herhalde, zor bir parkur. Takılmadan geçeceğim umarım. Evet arkadaşlar, ilk defa takılmadan geçtim. Ama bu biraz zormuş. Bundan geçeceğiz herhalde, yoksa onlardan biraz zor oluyor. Şu anda ikili beraber yapamayız. Ama ben buradan nasıl geçeceğim? Aa, düştüm. Aa, değiyorum, bir şey olmuyor ki. Genelde aradan geçmeye çalışıyorum. Yoksa oyun mu zor? Bakalım.
Hoppa. Hoppa. Ya çok zor oluyor. Bir de market farkı. Marketi
Beni
şu anda <laughs> takılıyor.
Şu an sadece bir kural var. Ya yaparsın ya da gidersin.
Şimdi hangisi? Yani doğru yaptım.
Güven. Bana güvenmek zorundasın.
<laughs> Oraya mı basmıyorduk? Kırmızı.
Orada ne olduğunu
Bu nasıl şey?
Ders
<laughs> Ama nasıl oluyor? Doğru mu? Doğru gidiyorsam tamam. <laughs> Yoksa üzülürüm çünkü yarısına kadar gel. Şimdi. Ama ya. Çok küçük.
Dizaynını düşünüyorum.
Ya. Arkadaşlar ya geçemedim. Sinirlendim şu anda. Gerçekten sinirlenmeye başladım. Damarlarım tıkandı sinirden. Oh geçtim. Ne yazıyor burada? Tamam, gerek yok. Robux. Geçemiyorum. Bu video gerçekten uzun sürecek arkadaşlar. Normalde şu kırmızı yerleri lava olarak düşünürsek gerçekten öyle bir yerden geçemem.
Sana güzel bir bulacağım.
Abo. <laughs> Arkadaşlar yine düşüyorum ama ya. <laughs> Diyorum artık geçtikçe mutlu oluyorum. Buraya değmiyoruz. Anladım.
Arkadaşlar burada kıyafetimi yeniledim. Ama genel kıyafeti. Mesela pizzacıda ve mapçıda de kıyafet ayrı yapılıyor. Yüzümü böyle yaptım. Şapkalardan taktım. Tatlı farecik koydum. Ve kolye.
Gerçekten olan bir farklı değil.
Aslında hiç olmuyor çünkü giderken yuvarlak çıkıyor bakın.
Şaka yapmayı öğrenmek ne demek? Sana burada olmak gereken
<laughs>
Burada çok bir şey yok. Büyüdüğüm boyunca ağaçları hayatım boyunca
Buradan geçiyor.
her zaman bir şeyler aradım ama senin
Saçım çıktı giderken. Peruk.
seni bana giden değiştirdi.
<laughs> Geçemedim ya. Hep böyle oluyor.
Matrix her yer. Etrafımızı çıkar.
Kaç parkur yapıp bırakacağım artık. Çünkü yoksa sıkıcı olur.
Televizyonda onu görebilirsin. Çalışmayı
<laughs> Çok fazla oldu. Sıkıcı olabilir bu video.
yerli yerinden gerçek. Gerçekleri görmeni engellemek için gözlerinin önünde.
Kaç parkur yapıp bırakacağım. Bu.
Ne yazık ki
Evet, bu son olsun artık. Tabi bitirebilirsem. Gördüğünüz gibi
Yatağında uyanırsın ve istediğin her neyse ona inanırsın. Kırmızı araba alırsan alçalın diyarında kalırsın. Ben de akşam
Ah. Aslında bu kolay ama şu anda son oldu. Evet arkadaşlar, bu <laughs> video bu kadar. <laughs> Şu anda <laughs> 12 dakika falan oldu herhalde.
Tek şey gerçek.
12 çok fazla yani. Görüşmek üzere. Bay bay.